İşte eğitim hayatım bu yüzden çok başarılı değildi. Videoya hoş geldiniz. Bugün size eğitim hayatımı anlatacağım ve nasıl şeylerden geçtiğimi, nasıl şeyler yaşadığımı öğreneceksiniz. Öncelikle ben ana sınıfına çok az gittim. Neden az gittim? İlk bir ay, iki ay çok güzel geçiyordu. Sonrasında ben e, ana sınıfına tuvalete gitmek istedim. Tuvalete gittim, geldim. Bundan on beş dakika, on beş dakika sonra da hocadan bir kere daha tuvalet izni istedim. Gerçekten çok tuvaletim gelmiş. Sanırım çok fazla su içmiştim. Her neyse, altında da gri eşofman var ve izin vermedi. Kaç kere söyledim, izin vermedi. Sonrasında ben kızların tam arasına oturuyordum. Sağ ve solum kızlarla dolu, düşünün. Sonra nedendir ki bir anda Efe'nin altı ıslanmaya başladı. Sonrasında annem geldi falan filan, orada rezil oldum işte. Ondan sonra hocalardan korkmaya başladım. Hocaları sevmemeye başladım. Gerçekten psikolojik olarak beni okuldan uzaklaştıran çok nadir şeylerden bir tanesiydi. Gerçi çok nadir değil gerçi, çok fazla şeylerden bir tanesiydi. Ondan sonra işte bir daha ana sınıfına gitmedim. Ee, sonrasında birinci sınıfa başladım. Yine ana sınıfımdaki aynı kişilerle aynı sınıftaydım. Ne gariptir ki. Sonra annemler böyle arkadaşlarım olmaya başladı falan filan, işte şey olduk. Ee, tanıştık falan. Şu an hala arkadaşız. Ee, güzeldi. Sonra ben hocadan yine aynı şekilde beni tuvalete göndermeyeceğini düşündüğüm için yine de yani yeniden okuldan çıkmak istedim. Bu sefer de annem sınıfta benimle okulda kalmaya başladı. Ve neredeyse iki veya üç ay boyunca annem sınıfta yanımda kaldı ki bu da ayrı bir rezillikti benim için. Yani gerçekten zaten eğitim hayatım burada temeli gitti. Toplama çıkarmadır, bölmedir falandır filandır. Her şey gitti. Perişan. Sonra işte ne yazık ki böyle oldu ve bu yüzden de çok fazla kendimi derslere verebildiğimi düşünem-, düşünmüyorum. Ve ortaokul, ilkokul dörde gelmiş bulunmaktayız ve annem zaten birinci sınıfın yarısına gelmeden bıraktı falan filan işte bunlar bitti. İlkokul dörtte, ilkokul dörde kadar altı tane hocam değişti. Her biri farklı şekilde anlatıyordu ve şu an zaten o sınav, o benle aynı sınıfta olanların çoğu üniversiteyi de kazanamadı. İlk senesinde falan. Kötü not yaptılar. Çünkü temel yok bizde yani. Ağzımıza sıçtılar kısacası. Gerçekten eğitim sistemini, eğitimi mahvettiler orada bizim ilkokul eğitimimizi. Her neyse ondan sonra da ben beşe geçtim. Ben nereden bileyim ki beşinci sınıfta zorbaların olduğunu, saçma sapan kişilerin olduğunu. Ya işte böyle zorbalar falan filan derken or-, ortaokulda zaten e, ortaokul kaça kadar diyelim? yedinci sınıfa kadar Çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. yedinci sınıfta Eylül diye bir kızla tanıştım arkadaş olarak. LoL oynuyorduk beraber. Gerçekten çok güzel vakit geçiriyorduk ve kızın notları çok fazla yüksekti. Bayağı yüksek notları falan vardı. Yani bayağı başarılı bir kızdı. Ben de fark ettim ki başarılı insanların yanında başarılı oluyorum. Sonra bir kızın yanında iki yıl takıldım ve notlarım çok fazla artmaya başladı. Ama yedinci sınıfın ilk döneminde ben bu kızla konuşmuyordum. İkinci döneminde konuşuyordum. O yüzden birinci dönemde notlarım o kadar kötüydü, psikolojim o kadar kötüydü ki ben teşekkür takdir bile alamadım. Ben hayatım boyunca bu yüzden takdir bile alamadım. Yani gerçekten eğitim hayatım, eğitim bitirdiler yani ya. Nasıl anlatabilirim? Zorbalardan tutun, öğretmenlerden tutun, öğretmenlerin derste kaldırma baskısından tutun. Zaten stres oluyorum en küçük şeye. Eren abi var. Eren Yavuz şeyde TikTok'ta, e, YouTube'da içerik üretiyorlar Özlem ablayla beraber. Aynı o abi gibi ben de stresliyim çok fazla. Ve bu yüzden de bu stresten dolayı derslerde çok fazla başarısız oldum abi. Bu derste rastgele kaldırmak nedir? Ben dersi dinleyemiyorum orada kalkacağım stresten dolayı. Her neyse, böyle de ortaokul çok kötü şekilde geçti. Sonrasında geldik liseye. dokuzuncu sınıfta e, arka dörtlü, yani en önde arka Demiralp'le tanıştım. Şu anda hala dostumdur kendisi. İyi ki tanışmışım. E, normalde ortaokulu aynı okuldaydık ama çok fazla sadece birbirimizi görüyorduk, konuşmuyorduk. Orada arkadaşlığımız başladı. Çok yakın arkadaş olduk yavaş yavaş. Sonrasında hocalar bize arka dörtlüye, arka sekizliye attı hatta duvar kenarı. Orada arkadaşlığımız daha da pekişti ama notlarımız e, Türk Edebiyatı'ndan on beş mi dersiniz, bilmem neden on mu dersiniz, şu mu dersiniz, bu mu dersiniz, o kadar kötüydü ki. O kadar kötüydü ki her neyse. Ondan sonra işte benim e, şey notlar bayağı bir kötü. Sonra korona girdi. Benim dokuzuncu sınıfta ben sınıfta kalmış oldum bu notlardan dolayı ilk dönem. Sonra on, on bire geçtik. on birin birin, on birinci sınıfta ben on dört tane sorumluluk sınavı verdim. Neredeyse bütün dersleri saysan o kadar zaten. Yani ver anam ver, din kültüründen mi kalmamışsın, ikinci din kültüründen mi kalmamışsın, matematik mi, o mu bu mu derken psikoloji gitti. Neyse Demiralp'le bayağı yakın olduk. Hocanın önüne oturduk on birinci sınıfta sırf notlarımız yüksek olsun diye. Cam kenarı en önde oturduk ve notlarım gerçekten on birinci sınıfta uçtu. Allah'a şükür. O yüzden de sınıfta kalma falan olmadı ama dokuzuncu sınıfında sınavlarını o şekilde yok etmiş oldum. Sadece matematik hariç. Matematik okul bitene kadar vermem gerekiyordu. on bir bitti. Demiralp e, Y K S sınavı için Tuzla'da bir özel okula gitmeye başladı ve ben de kendi okulumda tek kaldım. Herkes açığa geçmeye başladı çünkü o zaman açığa geçmek çok kolay bir şeydi. Ve kimsem kalmadığı için arkadaşlarla üç kişilik biz de hocalar da ders anlatmıyordu zaten, biz de geçelim dedik. Hocalar çok sınıf, bo-, bo-, sınıf bomboş, işe yaramazlar kalmış, her neyse. Açığa geçtik. Açıkta İlk Y K S'ye çalışmaya başladık on ikinci sınıfta. Ben açığa geçtiğim için matematik şey sınavı, sorumluluk sınavı yok oldu. Sonrasında yavaş yavaş işte çalıştık çalıştık, kütüphaneye gittik falan filan. Sonra bir yerden sonra kısmetse olur mu ne başladı. Ya sonra biz yavaş yavaş ne oldu? Yok bugün belim ağrıyor gelmeyelim, yok şöyle böyle yağmur yağıyor derken o sene de böyle bitti. Ee, orada Rümeysa vardı. Rümeysa aşçılık okudu ve şu an bitirdi. Gayet de güzel işlere imza atacağını düşünüyorum. İşi arıyor şu anda, işe girecek. Sonrasında Adem şu an bir işte çalışıyor, okumuyor ama sanırım okuyacak. Hiçbir fikrim yok, var ama bilmiyorum. Ee, Demiralp zaten şu anda Çanakkale'de şey okuyor. Ne derler? Onun ismi nedir? Ee, İktisat okuyor. Güzel bölümde. Güzel bölüm. Ee, o yüzden tek evde kalan benim diyebilirim. İlk sene olmadı. İkinci sene doping hafıza aldım. Reklam değildir. Ee, sonra sonlara doğru bir kızla konuşup ayrıldım. Sonra bir şeyler oldu. Psikolojim bozuldu. Bu yüzden arkadaşımın eksik var demesi üzerine bir operatörlük işine girdim ve orada iyi bir maaş kazanıp kendime telefon aldım. Sonra bu telefonu alınca daha kaliteli işler yapma, yapça, yapmak istediğimi düşündüm ve yapmaya başladım. Ee, işte bu senenin başından beri de düzenli içerik üretiyorum ve düzenli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Eğitime de soracak olursanız geçen sene de çok o kadar iyi bir şey yapamadım. Bu sene hiç çalışmadım ve yani paylaşmayacağım. Zaten çok iyi bir şey, puanım değil yani. Beni herkes zeki zannetti. Ben de burada salaklığımı sizin yüzünüze vurdum. Umarım takipten çıkmazsınız ama takipten çıkacak bir şey yok. Beni ben olduğum için takip ediyorsunuz diye düşünüyorum. Her neyse şey olmaya başladı işte bu senede. Hiç çalışmadım, girdim. İyi bir şeyler oldu. Normalde bilgisayar programcılığı istiyordum ama özel okullarda bilgisayar programcılığı iki yüz altmış bin T L olduğu için çok fazla benlik olamadı. Çünkü iki yüz altmış bin lira yıllık verecek param isteyecek bir yüzümde yok yani. Daha düşük olsaydı verecekti babam, gönderecekti. Gerçekten istediğim bir bölümdü ki istediğim şeyler ya yapabileceğim şeyler o bölümde vardı ve web tasarımda açıktan okuyordum zaten. İkisini birleştirdiğim zaman iyi bir işe girebilirdim. Ama ben vazgeçtim ve bu sene Kocaeli Üniversitesi yazmayı düşünüyorum. Gazetecilik çok fazla okumak istiyorum. İnşallah bir şey olsun lütfen, yani bir şey olsun, ben o gazeteciliği kazanayım yani, anladınız mı? O gazeteciliği kazanmak için gerçekten çok mutlu olurum. O gazeteciliği kazanmak istiyorum bu yüzden. Ee, spor gazetecisi olmak istiyorum. Neden böyle bir şey olmak istiyorum? Hem sosyal medyaya ilgilendiğim için hem de spor sporla ilgilendiğim için çok fazla Fenerbahçe falan da transferdir. Öyle şeyleri de ben haber yapmak istiyorum. Böyle de bir planım var. Ee, onun dışında web tasarım ve kodlamayı da okumaya çalışıyorum bir yandan, işte motive ne kadar olursa.
Ee, Kocaeli'de okursam bir, bir evde kiralayıp yani bir şeyler yapıp orada bir evde kalıp içerik üreteceğim. Ama eğer Çanakkale çıkarsa Çanakkale'de yurtta kalacağım ve ne kadar içerik üretebilirim, ne yapabilirim hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Büyük ihtimal yetmiş seksen tane video stoklayıp Çanakkale'ye gideceğim ve onları paylaşmaya devam edeceğim. Umarım sizin için en hayırlısı olur. Benim eğitim hayatım işte bu yüzden böyleydi ve bu yüzden kötü geçti. Ya gerçekten umarım sizin eğitim hayatınız, kardeşlerinizin eğitim hayatı ve çocuklarınızın eğitim hayatı çok daha iyi olur. Onların peşinden ayrılmayın. Onları iyi okullara gönderin. Onlar iyi eğitim alamıyorsa okullarını değiştirin. Bir şey bulun. Yani gerçekten devam etmeyin. Kötü şeyler devam etmeyin çünkü ileri geleceğiniz de kötü olur. Ee, bu şekildeydi. Kendi, teşekkür ederim video izlediğiniz için bu arada. Ee, umarım beni daha iyi tanımış, tanımışsınızdır ve neden eğitim hayatımı, yani şu an neden böyle tercihler yaptığımı anlamışsınızdır. Ve sosyal medyada gerçekten iyi şeylere imza atmak istiyorum ve çünkü gerçekten severek yaptığım ve sıkılmadan yaptığım tek şey. Ve etkileşim aldığımda mutlu, etkileşim aldığımda mutlu olduğum tek şey. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu kalın efendim. Hoşça kalın.